Uzman yazarlarımız sizler için günün maçlarını tek tek analiz ediyor. Videoyu izlemeden iddaa oynamayın.
Vamps, Vamps, Süper Lig'de Adana Demirspor ile Kayserispor karşı karşıya geliyor. elli dört puanla dördüncü sırada yer alan Adana Demirspor son üç maçını da kazanmayı bildi. İç sahada on dört maçtır yenilmeyen Adana Demirspor son maçında Konyaspor'u deplasmanda on kişi kalmasına rağmen mağlup etmeyi bilmişti. Kayserispor ise kırk beş puana sahip. Son deplasmanında Galatasaray'dan altı gol yiyen Kayserispor'un bu karşılaşmada da işini zor görüyorum. M S bir bir nokta kırk bir on altı sıfır sıfır.
Maçla ilgili senin de yorumun varsa yorumlarda sen de paylaş. Videomuzu beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayınız.